Aranızda illaki görenler vardır. Biz TRT1'deki Lingo Türkiye programına katıldık arkadaşlar. O gün çok güzel bir Reels çekmiştim. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle güne çok erken saatlerde başladık. Çünkü biz Kartal'da oturuyoruz ve Halkalı'ya kadar Marmaray'la gitmek durumunda kaldık. Marmaray'dan sonra bizi servislerle alıp stüdyoların olduğu yere götürdüler. Burada birazcık bekliyoruz servisin gelmesini. Daha sonra servis geldi ve stüdyoya doğru yol aldık. Bu arada Ciner stüdyosunda çekiliyordu. Stüdyoya geldikten sonra bekleme alanında çayımızı, kahvemizi yudumladık. Daha sonra kıyafetlerimizi ve makyajımızı yaptıktan sonra stüdyoya geçtik. Maalesef ikinci olarak tamamladık yarışmayı ama bize çok güzel bir anı kaldı. Buradan da ufak tefek kesitler gösteriyorum size stüdyodan. Daha sonra yine yemek ikramından sonra günü bitirdik. Gerçekten çok güzeldi. Bize de çok güzel bir